Chevrolet Captiva çok fazla merak ediyorsunuz. Birçok insan da alıp kullanmak istiyor ama internetteki bazı safsatalar yüzünden geri adım atmak durumunda kalıyor. Şimdi Captiva güzel bir araba mıdır, kötü bir araba mıdır? Buna bu videoda tekrardan değineceğim. Bilmem kaçıncı Captiva ile alakalı videom oldu. Benim şu an kullanmış olduğum iki bin yirmi beş model Ford Kuga yirminci arabam arkadaşlar. yirmi arabanın içerisinde en uzun dönem kullandığım Chevrolet Captiva bir buçuk sene, Ford Focus iki sene, diğerleri de maksimum birer sene olmak üzere kullandım. Ford Focus sıfır bir arabaydı. Tabii ki sorun yaşamadım. Onu bir arkadaşıma sattım. Ee, ama bir buçuk sene boyunca Chevrolet Captiva sahipliği döneminde de herhangi bir sorun yaşamadım. Yani şunu demek istiyorum. Chevrolet Captiva sorunlu bir araba değildir. Ben şimdi o arabayı aldığım zaman sağ tarafı boyalıydı. Kaput değişikti. E, tramer kaydı da ya yanlış hatırlamıyorsam o dönem yirmi bin liralar falandı. O civarda bir tramer kaydı vardı ki ben arabayı aldığım dönemde yüz yüz otuz bin liraya aldım. Yani yirmi bin lira ciddi bir paraydı arkadaşlar. Benim için şanzıman, yürüyen ve motor çok önemliydi. Arabanın iç trimleri çok önemliydi. iki bin on bir model C yüz kasaydı. yüz bin kilometrede aldım. doksan dokuz doksan sekiz binlerde aldım. Verirken yüz otuz sekiz bin kilometrede de sattım arabayı. Ben ikinci sahibiydim. Birinci sahibi Ege Üniversitesi'nde bir dekandı. E, dekanmış. Bayiye bırakmış. Ben de bayiden Mini Cooper'ı takasla vererek o arabayı almıştım arkadaşlar. Beni bir buçuk sene içerisinde bakım dışında bir kere bile sanayiye götürmedi. Birçok insan buna inanmıyor ama gerçekten öyle. Şimdi çevremizdeki insanların çoğu yıkık dökük Captiva'lara bindikleri için veya fiyatından dolayı yıkık dökük Captiva'ları tercih ettikleri için çok sorun yaşama potansiyeline açık arabalar alıyorlar. İşte turbosu bozuluyor, onu yaptırıyor. E G R'si bozuluyor, onu yaptırıyor. Partikülü bozuluyor, onu yaptırıyor. Şanzıman e, vuruntu yapmaya başlıyor gibi gibi. Şimdi Captiva kronik sorunlu bir araba değildir. Onu bir aklımızdan çıkartalım. Captiva birincisi çok yakan bir arabadır. Şehir içerisinde on litrenin altına düşüremezsin. Şehirler arasında da on bir litrelerde gezer. Onun dışında yakıta yapabileceğin hiçbir şey yok. Ağırlık olarak iki tonluk bir arabadır. iki tonluk bir arabanın da yedi litre yakmasını beklemeyeceksiniz arkadaşlar. Bu birinci nüans. Yani Captiva'nın yakıtına takılıyorsanız yakıtını almayın. Çünkü düşüremezsiniz. Ee, araba gerçekten on litrenin altında yakmıyor hiçbir şekilde. Onun dışında ikinci eli, ikinci eli açıktır. Captiva'yı bilen adam alır, Chevrolet'i bilen adam alır, arabanın kalitesini bilen adam alır. Buna da değinelim.
Ee, üçüncü, C yüz kasa için konuşuyorum bu arada. Üçüncü seçenek, çok fazla partikül tıkanıyor diyor. Partikül çok fazla tıkanmıyor. Siz arabaya rejenerasyon yaptırmıyorsunuz. Rejenerasyondan kastım şudur. Şimdi Ankara, İstanbul, İzmir, Antalya gibi, Bursa gibi, Eskişehir gibi il-, illerde, yani trafiğin bol olduğu illerde arabanızı şehir içerisinde çok kullandığınız için partikülünüz doluyor. Yani çok kullanmaktan kastım yavaş kullanmak zorundasınız. Yani sürat yapmadığınız için partikül filtreniz doluyor arkadaşlar. Partikül filtreniz dolunca da ne oluyor? Tıkanıyor. Araba yürümüyor. Ee, siz ara ara otobana, çevre yoluna çıkarak otuz kırk kilometre boyunca reje-, rejenerasyon yaparsanız arabanıza herhangi bir sorun yaşamazsınız. Rejenerasyondan kastım da arabanız triptonik vites, manueli alıyorsunuz. Devri üç bin beş yüz devre getiriyorsunuz. Arabayı o şekilde otuz kırk kilometre kadar kullanıyorsunuz. Kullandığınız zaman rejenerasyon yapmış oluyorsunuz. Rejenerasyon yaparsanız da arabanız bir sorun size çıkarmayacaktır. Şimdi bu iki bilgiyi bir kenara koyalım. Birincisi, yakıttan dolayı, e, gözünüz korkuyorsa hiçbir şekilde girmeyin bu işin içine. Yakıt çok yakacak. İkincisi de partikül filtresinin dolumuyla alakalı rejenerasyon yaptırmak zorundasınız. Üçüncü olarak iki bin yirmi dört itibariyle yetkili servisler Chevrolet'in parçasını Avrupa'ya ve Amerika'ya, Amerika'ya bilmiyorum da Avrupa'ya getirmeyeceklerini açıklamışlardı. Neden açıklamışlardı? Biliyorsunuz ki Opel G M'den çıktı, Chevrolet G M'den çıktı. Ee, özür dilerim, Opel G M'den çıktı, Chevrolet G M'den çıkmadı ama Chevrolet Avrupa'ya araba satışını durdurdu. Neden? Çünkü rağbet görmedi. İnsanlar bunu istemediler. Aslında Chevrolet dediğiniz araba Daewoo patentin üzerine konuşlandırılmış. Daewoo modellerinin üzerine Chevrolet etiketi eklenmiş. Arabalardı işte Kalos'u, Cruze'u, işte Rezzo'su, Epica'sı, Captiva'sı vesairesi. Bunlar hep zamanında Daewoo patentli arabalardı. Ama Daewoo'nun iflasından sonra Chevrolet e, patent haklarını satın alarak bu markayla Avrupa'ya girmeyi denedi ama başarısız oldu. Ve iki bin yirmi dört yılı itibariyle de yetkili servislere parça tedariği yapmayacağını duyurdu. İnsanlar diyor ki işte arabam bozulursa parça bulamayacağım, araba elimde patlayacak, o yüzden e, ben Chevrolet almak istiyorum. Böyle bir şey de yok. Bunu da aklınızdan çıkartın. Çünkü sıfır araba parçası olarak tedariğini durdurmuş olabilir ama siz e, bu arabayı her türlü parçayı bulacaksınız. Çünkü paralel ithalat dediğimiz bir sistemle parçacılar zaten bu, oto-, bu otomobillerin parçalarını Türkiye'ye getirecekler arkadaşlar. Getirmemeleri söz konusu değil. Piyasada binlerce Chevrolet marka araç var. var. iki bin yirmi beş yılına girdik. Hepsi de cayır cayır kullanılıyor. Chevrolet Captiva dediğiniz arabada zaten kasa harici yürüyen şanzıman olarak, alt, alt takım olarak e, Opel Antara ile aynı model bir araba. Yani sadece kasası farklı, motor parçaları aynı. Üzerindeki motor da G M'in iki bin dizel olan motoru Epica'da kullanıldı, Antara'da kullanıldı, Alfa Romeo yüz elli dokuzda kullanıldı, Captiva'da kullanıldı vesaire. Her modelde kullanılan bir motor olduğu için parça bulma konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamayacaksınız. Daha sonra usta konusunda çok sıkıntı yaşıyordu insanlar. Hiçbir sıkıntı yaşamanıza gerek yok. Bu memlekette ne kadar Opel ustası varsa Chevrolet Captiva'nızı götürün, hepsi onunla bakacaktır. Çünkü dediğim gibi araba Opel'le G M döneminden birebir aynı bir otomobil. Trim parçalarına gelecek olursak, trim parçalarına bakmazsanız zamanla zıngırdama şıngırdama yapıyor. Bunun önüne geçmeniz pek mümkün değil ama bakımını yaparsanız ve kullanımını düzgün yaparsanız onda da herhangi bir sorun yaşamazsınız arkadaşlar. Nitekim ben arabamda bir gram trim sesi duymadım. Bir buçuk senede çok keyifle kullandım. Başka bir e, konu da e, arabanın az yakması için şaftını söküyorlar. Kusura bakmayın, böyle salakça bir işlem sakın yapmayın. Çünkü o arabanın şaftını söktüğünüz zaman arabayı yolda tutmanız çok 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 zor olacaktır. Yani süratliyken kendi canınıza kastınız olmasın. Şaftını maftını ellemeyin, şaftı dursun. Bir bilen vardır, varmış ki o, o şaftı oraya koymuş. Heh, en önemli nüanslardan bir tanesi de bu araba sürekli dört çarpı dört değil arkadaşlar. Akıllı dört çarpı dört diye geçer. Bunu sürekli dört çarpı dört diye düşünmeyin ama kullanmış olduğunuz yollarda genelde işte virajlı yollar ve yolların kötülüğünden dolayı Türkiye'de bu araba yüzde seksen oranında dört çarpı dört olarak kendisini götürür. Yani yüzde seksen oranında siz bu arabayı dört çarpı dört olarak kullanırsınız. Bu araba e, bir de işte dört çarpı dörttür ama fabrikadan çıkarken safkan haliyle dört çarpı dört değildir. Akıllı sistem dört çarpı dörttür. Bilginiz olsun. Yani yolun eğimine, zorluğuna göre kendisini kendiliğinden dört çarpı dörde alıyor. Kötü yanlarına gelelim. Şanzımanımız bir tık vites daha fazla olsaydı, altı vites olsaydı yakıtımız bir tık daha düşebilirdi değil. Şanzımanın beş ileri olması kötü. Onun dışında bana göre bir kötülüğü yok. <laughs> Yani C yüz kasayı beğeniyorsanız, ki ben hala çok beğeniyorum. C yüz kasa gerçekten alınabilecek otomobillerin başında geliyor ama ama diyorum e, ilk versiyon iki bin yedi iki bin dokuz arası olan versiyonu çok tercih etmem. Çünkü biliyorsunuz her ürünün ilk çıkan versiyonu biraz e, revize edilmeye ihtiyacı olduğu için kaliteli değildir. Ama C yüz kasanın iki bin ondan olan sonra olan versiyonlarının temiz bir e, halini bulursanız mutlaka ve mutlaka satın alın. E, size araba kullanmanın keyfini gerçekten yaşatacaktır. Konuyla ilgili söylemek istediklerinizi, yanlış söylediğimi düşündüğünüz şeyleri yorumlar kısmına yorum olarak bırakmanızı bekliyorum arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Captiva ile ilgili video çekmek benim için keyifli bir konu. Umarım sizin için de izlemesi keyiflidir. Ee, yorumlar kısmına yorumlarınız gelsin. Ee, beğenilerinizi, ya yorumlarınızı emoji olarak bile atsanız benim için E, YouTube anlamında çok faydalı. E, konuyla ilgili sormak istediklerinizi yorumlar kısmına bırakabilirsiniz. Eleştirileriniz varsa e, yorumlar kısmına bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.